İsmim İsa Alasırt. 2 yıllık evliyim. Kendisi evden gidiyorum demiş. Çocuğu komşuya bırakıp. Ben ondan sonra eve geldim. Komşu beni çağırdı. Dedi ki eşin çocuğu bana bıraktı gitti. Ben de Zeynep nerede abla dedim. Evde yok dedi. O hastaneye gidiyorum diyerekten çıktı. Diyerekten. Ben de hastaneye vardım. Hastanede hiç giriş bile yapmamış. Ondan sonra Osmaniye'ye gittiğini öğrendim. Osmaniye'ye gittikten öğrendikten sonra başkasına kaçtığını öğrendim. Ona bir şey diyemedim ondan sonra tabii.
Peki size ulaştı mı kendisi hiç?
Yo, bize ulaşmadı. Başkasıyla el ele fotoğraf attığını gördüm. Kadirli'de oturuyorum ben. 5 aylık çocuğumla karanlıkta kaldık.
Neden kesildi elektriğiniz?
Gördüğünüz ev kirasını ödeyemediğimden dolayı kesildi.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Şu an için ne yapmayı düşünüyorum hiç onu bilmiyorum.
Eşinize bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Benim sadece diyeceğim şu, onun Allah belasını versin, ben başka da bir şey demek istemiyorum kendisine.